Denizli Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir'le Kültür Buluşmaları kapsamında Türkiye'nin önde gelen isimlerini Denizlilerle buluşturmaya devam ediyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi ile Kültür Buluşmaları programı kapsamında daha önce Büyükşehir Belediyesi'nin konuğu olup yoğun ilgi gören kişisel gelişimci, eğitimci yazar Alişan Kapaklıkaya bir kez daha sevenleriyle buluştu. Genç Denizli sohbetleriyle liseli öğrencilerle bir araya gelen eğitimci yazar Kapaklıkaya, beş gün sürecek programının yanı sıra Denizli Büyükşehir Belediyesi ve DESKİ personeliyle İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli personel ve öğretmenlerle buluştu.
Toplantıda yeni haberin oldu. He, ben de inandım. <laughs> Ya arkadaşlar, böyle ciddi konferans isteyen var mı? Geldikçe anneannem iki yaşındayken kendi annesini kaybetmiş. Alamadığını veremiyor. Aslında
Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programlara katılan Başkan Zolan, eğitimin ve bilgiyi öğrenmenin sonu olmadığını dile getirdi.
Ama iki yüz saattir dinlendi. Artık yeni bir enerjiyle sizlerle sohbet edecek. Tabii ki eğitimin sonu yok. Bilginin, öğrenmenin sonu yok. Biz her ne kadar işimizi en iyi şekilde, en güzel şekilde yapma noktasında gayret sarf ediyorsak, en üst seviyede enerjimizin son haddine kadar çalışıyorsak da yine bir motivasyon, yine de bir bilgi, yine de bir yol, yöntem almakta hiçbir zaman mahsur yoktur. Onun için ben hocama davetimizi kabul edip geldikleri için buraya kendilerine tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle.